Gündemde neler var? Vatandaşın geçimleri nasıl?
Geçim berbat ya.
Nasıl abi?
Geçim berbat abi.
Berbat.
Yani berbat.
Neden abi berbat?
Ya ekonomik yerle bir olmuş zaten. Kimse ekonomi iyi olduğuna inanmıyor ki zaten, yok yani öyle bir şey.
Abi iyi diyen de var ya. Nasıl diyor abi?
İyi diyenler var ama iyi, olanlarda iyi var diyorlar.
Nasıl oluyor abi? Para olanlardan.
Peki olanlardan var yani, diğerlerinden yok yani.
Sende yok para.
Elhamdülillah iyiyim yani.
Ortalama.
Yani.
Orta şeker.
Aynen öyle.
Abi ne iş yapıyoruz?
Ben turizmdeyim.
Turizmdesin.
Evet.
Sezon bitti.
Sezon bitti. Aynen.
Kış sezonu başlayacak şimdi.
Aynen öyle. Yine çalışıyor, sıkıntı yok.
Var mı gelen gel?
Var, hep Araplar geliyor.
Araplar.
Aynen.
Nereden?
Artık bilmiyorum ama Araplar geliyor.
Nereden geliyor işte abi bunlar?
Ya Arap diyorlar be.
Suudi Arabistan mı, Dubai mi?
<laughs> Onu bilmiyorum ama Arap yüzü diyorlar.
Ne yani? Sen ne iş yapıyorsun abi turizm?
Turizmdeyim yani.
Turizmde ne iş yapıyorsun?
Otelde çalışıyorum ben. Mutfaktayım ben.
Ha anladım. Sen pek ilgilenmiyorsun yakından takip.
Yani evet yakın.
Ben de yani alıyorsun, gezdiriyorsun, tercümanlık yapıyorsun, tanıtıyorsun falan öyle bir şey zannettim yani.
Yok yok. Ben o sadece. Yok onu yok. Yok yok. Ben sadece mutfaktayım.
Sen mutfaktasın.
Aynen.
Aşçısın yani.
Evet.
Güzel. Gelirin niye o zaman?
Aynen öyle.
Yani asgari ücret değil.
Değil tabii.
İki katı var mı?
İki katı yok. İki katı yok.
İki katı yok. 35 falan arası.
Aynen öyle. 40 arası, 35-40 40 arası evet.
35-38. Anladım abi.
Evet.
Peki ev kira mı?
Yok elhamdülillah değil. Ama bankaya ödüyorum.
Ha, kredi ödüyorsun.
Kredi ödüyorum.
Daha beter.
Yani.
Yani şu an taksitten daha pahalı.
A, aynen. Aynen daha yani biliyorsun.
Ne kadarı kaldı abi?
Daha 7 senesi var ya.
7 sene.
Evet.
Biter be abi.
Biter, her şey biter.
Senin mi bunlar?
Onlar ikisi de benim.
İkisi de senin evladın mı?
Evet.
Maşallah. Gelin kendinizi gösterin, hatıra kalsın.
<laughs>
Gel. Hatıra kalsın. Gel gel. Gel. Kaça gidiyorlar?
12. sınıfa geçti.
12. sınıf kardeşin
O 9'a geçti yeni.
9'a geçti. Abi çocuklara ne kadar harçlık veriyorsun?
Valla kendilerine sor.
Ne kadar harçlık veriyorsun?
<laughs>
Değişiyor ama çok da değil yani. <laughs> Yani bir günlük 200 olmuyor, o kadar olmuyor.
Ne kadar mesela? Günlük 200 oluyor mu? Günlük 200 olmuyor.
Yok.
100?
Haftalık 200-300 diyelim.
Haftalık 200-300.
Evet.
Peki şu an kantinde tost ne kadar?
Kantine almamaya çalışıyorum, çok pahalı.
Evden götürüyor.
Evet, evden götürüyorum.
O zaman şeyi sadece yol parasına mı harcıyorsun?
Evet. Bir de bazen hani kantine almak zorunda kalıyorum.
Dolmuşa falan.
O da var.
Arada bir almak için.
Evet. Ya ihtiyacım yok çok ama yanımda olsun diye veriyorlar genelde.
Anladım. Peki çalışıp seni okutan bu babayı yarın bir gün bırakıp gidecek misin?
Hayır.
Yurt dışına, yurt dışına.
<laughs> Hayır, onu da alırım.
Ha, onu da alır götürürüm diyorsun.
Onu da alacağım. <laughs>
Ya
Var mı böyle bir hedefin, planın?
Var. Var tabii. Alınmaz.
Nereye düşünüyorsun mesela?
Bilmiyorum. Türkiye dışında herhangi bir yer.
Lanet olsun Türkiye olmasın da yani nere olursa olsun.
<laughs> Ya olmasın, hayır.
Yani öyle mi? Cidden öyle mi yani? Nere olursa olsun.
Yani evet. Türkiye güzel. Gerçekten güzel ama yaşanmıyor. Gerçekten.
Yaşam şartları onlar olmuyor.
Çok kötü. Çok kötü.
Yaş kaçtı bu arada sen?
16.
16. Sen daha oy kullanamıyorsun.
17 olacağım. Yok daha kullanacağım ama.
Sen oy kullanamıyorsun. Senin abi önümüzde bir seçim olsa diyelim bu pazar sandığa gittik.
evet.
Kim istersin Cumhurbaşkanı olarak görmek?
Ben söyleyeceğim. Ben zaten hiç Tayyip'e vermedim. Vermeye de hiç niyetim yok asla. Zaten Türkiye yerle bir etti yani. Daha Niye vereyim ki yani?
Selahattin Demirtaş olsun istersin.
Yani aynen %100. %100 abi. Hiç orada bir adam vardı.
Şu an içeride olduğu için bir aday var mı?
Öyle bir adam vardı. Düz bir adam onu içeri attılar yani.
O kim?
Selo.
Tamam, onun dışında başka biri var mı?
Başka biri şu an olmasa CHP'dir yani.
En doğru aday kim olmaz CHP'de?
CHP'de mi?
En doğru aday şu isim olursa iyi olur.
Şu anki adam iyi abi. Şu adam iyi.
Özgür Özel mi?
Evet. Ben onun iyi yani. Destek veririm o adama.
Şimdi birçok vatandaş, özellikle HDP'ye oy veren, yani Selahattin Demirtaş'a oy veren vatandaş, biz Mansur Yavaş'ı istemiyoruz diyorlar.
Evet. Kesinlikle ben de istemiyorum. Asla.
Neden istemiyorsun abi?
Çünkü abi bunlar göçmen Türkiye'ye gelmişler. Irkçılık yapıyorlar yani.
Yani birçok Kürt vatandaş, CHP'ye oy verecek vatandaş diyor ki Mansur Yavaş faşist.
Ama olmayacak o. Faşist %100.
Doğru mu?
Doğru.
Sen de mi böyle görüyorsun?
Ben öyle düşünüyorum.
Sen de öyle düşünüyorsun.
Yani yok yani faşist olmayacak. Herkesi kucaklayacak. Bütün ülkeyi kucaklayacak yani. Herkesi kimse ayrım yapmayacak yani.
Yani eskiden milliyetçilik kökenleri olduğu için mi sevmiyorsun sen?
Ya söylemleri bunu anlatıyor zaten.
MHP'den geldiği için mi sevmiyorsun?
Söylemleri anlatıyor bunu.
Ne yapacak? Kürtleri geleceğim, hepsini tıraşlayacağım mı diyor.
Yani.
Hepsini kellesini vuracağım diyor abi, ne diyor?
O öyle insanlardan geliyorsa, elinden geliyorsa yapar yani.
Ne diyor abi? <laughs> Hangi söyleminden sinirlendin sen?
Yapar yani, yapar.
Hangisi söyleminden?
Yani her bütün söylemleri yani bütün elinden geliyorsa yapar yani.
Ha.
Yapar bu adam.
Ya sana güven vermiyor.
Kesinlikle yok.
Anladım abi. Peki.
Ama yani şu anki Özgür Özel net.
Genç bir aday.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Genç bir Cumhurbaşkanı adayı var dediler. Doğru mu?
Cumhurbaşkanı adayı değiliz ya.
Ne adayısın?
Ben garip muhasebeciyim ya.
Muhasebecisin.
Muhasebeciyim ben.
Abi siyasetle ilgileniyor musun?
Siyaset fazla değiliz. Orta yani. Şimdi iyi olan var, kötü olan var. Şimdi A partisi desek o kötü zaten. B'ye gitsek o daha kötü. C daha da kötü. O yüzden ilgilenmemek en iyisi bence.
En iyisi ilgilenmemek.
Kesinlikle katılıyorum bu konuya.
Kafanı diyorsun göm kuma. Millet ne yaparsa yapsın.
Kesinlikle. Yani tabii o da kötü bir şey. Yani şimdi kafanı gömdüğün zaman
İnşallah aileyi de ileride böyle yönetmezsin.
yok <laughs> aile farklı bir şey.
Yani elektrik yok, çocuklar aç.
Şimdi aile farklı bir şey.
Baba çekmiş böyle şeyi, yorganı.
O baba ben olacağım inşallah ya.
He ya sen işte baba çekmiş yorganı, ilgilenmiyor kimseyle.
Ha tabii. O zaman ya şimdi şöyle diyelim.
İnşallah aileyi de böyle yönetmezsin.
Daha da kötüye gitmediği sürece şu an herkes geçinmeye çalışıyor yani. Ben de geçinmeye çalışıyorum asgari ücretlerle tabii. Yani gidebildiğimiz kadar gidelim. Çünkü elimizde bir şey yapamıyoruz, anladınız mı? Yani baştakini değiştirmek tabii istiyoruz çoğunluklarla. Biz de istiyoruz tabii ki de ama elimizdeki gibi olmuyor. Yani
Peki herhangi bir girişimde bulundun mu?
herhangi bir girişim derken
Ya bir partiye, bir vakıfa, bir ne bileyim bir derneğe üye olup örgütlenmeye, bir şeyler söylemeye, bir şeyler yapmaya çalıştın mı? Yoksa sadece oturduğu yerde ben işte şu anki düzen değişsin istiyorum mu dedin?
evet, çekirdeğimi aldım öyle dedim maalesef.
Öyle mi dedin?
Vallahi öyle dedim.
Peki sence bundan bir sonuç çıkar mı?
Şahsen benim düşüneceklerini bilmediğim için yani dinleneceğimi sanmadığımdan dolayı susuyorum. Yani ne yapabilirim yani bu kadar milyon kişi bir şey yapamadığına göre ben şahsi çıkıp da bir şey yapacağımı sanmıyorum.
Anladım.
Evet.
Şu an benim YouTube'da 103 bin abonem var.
Evet.
İyi mi?
İyi tabii yani bir şey diyemem.
İyi değil mi?
Tabii ki de.
Bayağı iyi yani.
Tabii tabii.
103 bin kişi ne demek ya?
Kesinlikle katılıyorum bu konuda.
103 bin kişi. E şimdi ben sana değer verip dinliyorsam kıytırık bir parti seni niye dinlemesin?
Evet.
Dinleyecek. Eşek gibi dinleyecek.
Dinleyemiyor ama işte.
Onun görevi o. Seni dinlemek zaten.
Şu an dinleyebilse dünya böyle olmazdı.
O partilerin görevi seni dinleyip senin sorunlarına çözüm üretmek zaten.
Ama öyle işte keşke öyle bir şey olsa. Öyle bir şey olsa en azından açlar olmazdı bu dünyada.
Ama şimdi sen denemediğin şeyi şu an eleştiriyorsun.
Ya denemediğim değil.
Bir gün gidip denedin mi?
Ya şimdi kaç milyon kişi benim yerime deniyor ama. Yani onlara da bakmak gerekiyor. Deneyen var. Hadi denemeyen yok deseniz kimse denemiyor. Ben de mesela yani abi bravo tebrik ederiz.
Abim mesela korkuyor konuşmaya. Bak konuşmaya korkuyor. Kameranın arkasından laf atıp gidiyor ve sana da korku aşılıyor.
Yok ben estağfurullah.
O konuşanları atarlar içeri ha. Öyle söylesene oğlum diyor değil mi? Bak hem kendi korkuyor hem korku yayıyor.
Ya yani tabii. Evet konuda katılıyorum size.
Anladın mı? Sen en azından buraya çıkıp konuşma cesaretini sergiledin.
E tabii ki de. Ya ben içeriğiyle alakası şimdi onu diyenler de yanlış düşünüyor. Onlar diyenler argo konuşma. Yani bu herhangi bir şey. Nasıl diyeyim argo konuşursun bu siyaset hakkında. O zaman içeri atmaları doğal. Ama yani ne bileyim boşu boş nadir vardır öyle atılanlar ama ya ben sadece ondan yana değilim. Yani düzelmesinden yanayım her zaman. Yani şahsen çıkıp da doğru düzgün eğlenemediğin sürece bir insanın hiçbir şekilde bir ailesine bakamadığı sürece içeri atmak bence bu konu konuşulmamalı.
Peki sen bir erken seçim istiyor musun şu anda? Bu pazar bir seçim olsun ister misin?
Olabilir.
Adayın var mı?
Yani şimdi dediğim gibi ben size en başta konuşmaya başladığımda demiştim ki A kötü, B daha kötü, C daha daha kötü.
Sen partilerden bahsettin. Ben isim soruyorum sana.
Evet. Nasıl bir isim yani?
Yani herhangi bir cumhurbaşkanı olabilecek bir isim soruyorum. Ben sana parti sormuyorum. Parti ideolojisi farklı bir şeydir.
He. He tabii yani mesela herhangi bir insan he.
Bir ismin peşinden ya da bir isme güvenmek başka bir şeydir.
Yani olabilir.
Onu soruyorum ben sana.
Olabilir evet yani.
Mesela ismi bilinmeyen, hiçbir partiye üye olmayan nece değerli insanlar var.
Hı hı. E tabii yani girişimci daha fazla mesela şu ankinden belki daha fazla kafası çalışan bir insanlar illa vardır dünyada. E tabii ki de.
Var tabii. Ya ülkemizde birçok kafası çalışan insan var, siyasete hiç bulaşmayan. Bunlardan bir tanesi de örnek vereyim mesela Ahmet Şerif İzgören vardır.
Evet işte mesela evet.
Tanır mısın? Bir yazardır kendisi.
Yok. Ha illa olabilir evet ama fazla ilgim yok.
Mesela ben o adam siyasete girsin isterim.
E tabii ki de öyle şeyler olabilir.
Bakış açısı ve yani bu parti olarak değil. Siyasete girsin, herhangi bir görevde yer almayı teklif etsin.
Hı hı. Evet katılıyorum size.
İsterim mesela.
Katılıyorum size bu konuda. Ama elimizden gelenler
Belki senin de vardır böyle bir isim aklında, o yüzden sordum.
ha şu anlık yok. Yani ani bir soru olduğu için ani sorulara hiçbir şekilde gelemiyorum biliyor musunuz? Aklım gidiyor bir anda yani.
Anladım.
Öyle yani.
Peki teşekkür ederim kardeşim.
Başka bir... Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Kendine iyi bak. Abi nasılsın?
İyilik.
İyi misin? Rahatı keyfi yerinde mi?
Şükür Allah'a. Şükür Allah'a. Sağlığımız biraz bozuldu ama işte evet.
Sağlığın bozuldu. Abi hastanelerimiz var.
Var evet. Allah razı olsun. Hastanelerimiz var.
Gidersin oraya tedavin olursun ne güzel.
Gidiyor. Gittim bugün MR çekindim.
5 kuruş para vermezsin.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ne rahatsızlığımız var abi?
O Allah kofa mı diyorlar? Ne diyorlar işte.
Ne diyorlar?
Kofa hastalığı var işte.
Ha, koa.
He.
Nefes darlığı.
Nefes darlığı evet.
Evet.
Zorlanıyorum yürürken böyle.
Anladım abi. Geçmiş olsun. Peki abi rahat randevu alabildin mi?
Alıyorum yani ilgi yani Allah razı olsun.
Bir sıkıntı yok.
Ben önceki dönemlere de annesi hastanedeyken çocuğumu parasız muayene ettiremediğim zamanlar oldu. Ben o Çapa'da izinle veriyorum hastanede. 88'lerde. Ücret ödemeden çocuğumu muayene ettiremediğim zamanlar oldu. Ben o zamanları çok iyi biliyorum.
O zamanlar karne vardı.
Karnede yok.
Karneyle götürüp yazdırıyordun.
Ücretli para ödeyeceksin.
Ha, anladım.
He, döner sermaye, döner sermaye para ödeyeceksin.
Ücretli ödemeler. Ha. O zaman sosyal sigortan yok ama değil mi?
Ondan sonra yoktu.
Sosyal sigortasız.
Hiç sigortam yoktu o zaman.
Ha, sigortasız.
Evet. O zamanları yaşadık biz.
Şu anda da öyle abi. Sigortasız git şu anda yine para alıyorlar. Para vermezsen muayene olamazsın, yine aynı.
Sağlık sigortası ödüyorlar az bir para, yine oluyorlar. Bir türlü oluyorlar. Önceki gibi değil. Çocuklara mesela ben çocuğumdan bahsediyorum. 18 yaşından aşağı olan çocuklar ücretsiz tedavi oluyor. Ne güzel bir şey. Güzel bir şey değil mi? Ben
Peki abi şu anda diyorlar ki bazı vatandaşlar ben randevu bulamıyorum. Zorlanıyorum. Bunlar yalan mı söylüyor peki abi?
ya şimdi şu var. Randevuda sıkıntı yok. Randevu alıyorum. İstediğim hastanelere gidiyorum, aldırıyorum. Benim kızımı alıyor. Gidiyorum. Onda sıkıntı yok. Fakat detaylı ilgilenme az. Yani
Detaylı ilgilenecek doktor kalmamıştır belki.
böyle sıradan böyle şey yapıyorlar. Ben bazen diyorum ki
Yani diyorlar ki ölmeyecek kadar sana bir bakalım. Tamam yürü hadi.
yani geçiştiriyorlar.
Anladım.
Ben diyorum ki devletimiz bak size güzel maaş veriyor. Güzel binalar yapmış. Ben siz insanlara hizmet edesiniz diye sizler buraya oturtturmuş,
Sokaktan alabilirim.
iyi maaş da vermiş. Halka diğer detaylı ilgilenmiyorlar yani. Onda biraz eksiklikleri var.
Anladım. Senin kız mı alıyor randevuyu?
Ha, kız alıyorum.
Anladım abi. Keşke bize de alsa, ben de 2,5-3 aydır Cildiye randevusu bulamıyorum mesela. Vallahi billahi. Ve İstanbul genelinde bakıyorum. Hani öyle Beylikdüzü Avcılar falan değil yani.
Evet, sıkıntı var. Sıkıntı var.
Ya Tuzla'da dese ben Beylikdüzü'nden Tuzla'ya gideceğim artık. Razıyım gitmeye ama yok yani, bulamıyorum.
Yani evet. Ben Pendik'te oturuyorum.
Ben de 3 aydır arıyorum. 2,5 aydır arıyorum.
Numuneden almıştım. Numuneye geldi.
Pendik'ten Numune'ye gittin.
Numuneye geldi, evet.
Buraya geldin.
Evet. Ben çocuk da burada olduğu için buraya geldim yani buraya.
Ümraniye.
Yok, Pendik'ten.
Pendik'ten buraya geldin.
Buraya geldim, evet.
Muayene olmaya.
Muayene olmuyor. MR çekindim bugün yani. Önceden de muayene olmuştum. Önceden de gelmiştim.
Anladım. Peki abi senin için bir sıkıntı yok yani genel anlamda baktığın zaman.
Yine sıkıntı.
Diyorsun benlik bir sorun yok.
Yani ne bileyim detaylı geçiştiriyorlar biraz gibime geliyor.
Anladım abi. Peki bu pazar bir seçim olsa sen kimi seçersin?
Ya. <laughs> Ne kim olarak?
Cumhurbaşkanı seçiminde.
Cumhurbaşkanı yine Cumhurbaşkanı.
Ya bu pazar bir seçim oldu.
Yine aynı Cumhurbaşkanı.
Yine Erdoğan'ı mı?
Duruşumuz da değişmeyiz bizim.
Değişmeyiz diyorsun.
Ben 50 senelik duruşumu değişmeyiz. Ben MHP kökenliyim.
MHP kökenlisi.
Evet, açık ve net. Açık ve bağırarak da haykırırım da. Hem de 50 senedir ki, 50 senedir ki, yarım asırdır ki o yolda baş koyduk, yürüdük. Büyük birlik MHP yürüdüm.
Ama şimdi ittifak olduktan sonra daha yeni ittifak oldu daha. Birkaç sene oldu.
Ha, evet.
Yani şurada baksan belki 10 sene anca olmuştur.
Evet. Ha, Cumhurbaşkanı, bugün Cumhurbaşkanı olsa yine aynı evet derim.
Olmadı bile.
Tayyip Erdoğan'a.
Bugün Erdoğan'ın aday olduğunu görsen yine gider basarsın oyunu, seçersin.
Evet derim. Ya, takip ediyorum, izliyorum, dünyayı izliyorum. Yan tarafları, komşuları izliyorum. Dünya lideri oldu artık. Yan taraftakilere bakan da bak, yan taraflardaki ülkeler ne hallerde düştüler. Bizden iyisi yok. Millet bazen nankörlük yapıyorlar ya.
Sana geçen kış ne kadar doğalgaz geliyordu abi?
Ben doğalgaz kullanmıyorum çünkü kullanmıyorum.
Kullanmıyor musun?
Odun, ben müstakil evim, odun yakıyorum.
Niye?
Doğru konuşmak lazım.
Niye doğalgaz kullanmıyorsun? Hattı mı yok yani?
Ha, hattım yok.
Hat yok. Ha, almadı.
Almadım yani.
Ya alsan abi daha rahat en azından.
Almadım şimdi onu.
Temizlemeyle uğraşmazsın sobayı.
Ya şimdi bizim kentsel dönüşüme girecek diye almadık mı yani? Bizim oraya kentsel dönüşüme girecek, yıkılacak diye almadık.
Anladım.
Ha yani.
İyi ki de doğalgazın yok abi. Bak şimdi 2045'e kadar anlaşma yaptık Amerika'yla. Şimdi iki katından neredeyse alacağız. Daha pahalıya gelecek geçen seneden.
Evet.
İyi ki yokmuş, soban varmış.
Şimdi şeyden bahsediyorlardı.
Ne güzel.
Şimdi su faturaları, elektrik faturalarının çok üstüne geldi.
Değil mi?
Gelmekte. Bak. Faturam da belki
Bu az yağdı yağmur.
O yüzden.
Yağmurla yağmurla alakası yok.
Yağmur az yağdı. Su az. Hayır, su az. O yüzden pahalı.
Yok, önceden de aynı verdiler. Durmadan zam verdiler. Durmadan zam verdiler.
Değil mi?
Ha, evet, durmadan zam verdiler. Hatta
O zaman zam yapmayacağız deyip de zam yapanları seçmeyeceğiz.
yani
Sözünü tutanı seçeceğiz.
aşırı zam verdiler. Aşırı zam verdiler suya.
Eyvallah.
He.
Eyvallah. Abiye de sorayım, o da bekliyor. Teşekkür ediyorum sana.
Tamam. Tamam.
İyi akşamlar diyorum. Kendine iyi bak.
Şimdi yan ülkelerimize bakarsak, yan taraftaki ülkelerimize bakan da biz Paris'iz.
En büyük ülke.
En büyük ülkeyiz. En büyük ülkeyiz. Hem de çok huzurlu ve mutluyuz.
Yok, en baştaki ülke Paris diyorsun.
Yan taraftaki, yanımızdaki olan savaşlar, çevremizdeki ülkelere bakan da ne haller görüyorlar.
Çevremizdeki Paris dediğin ne? Şurası zaten.
He, biz onlara bakan da biz Paris'te yaşıyoruz.
Evet. Ha.
Biz yine onlara bakan da 10 kat iyiyiz. 10 kat 100 kat iyiyiz. Çünkü onlar yemeye içmeye bir şeyler bulmaya zorlanıyorlar.
Anladım.
Ne savaşlar
Raflar boş.
Efendim abi.
halinde biz yine güçlüyüz, gururluyuz, dikiz.
Meydanda bir röportaj var. Ona takıldım.
Sen Paris'e gidip emeklileri gördün mü abi?
Şimdi röportaj yapacağım. Çıkacağım.
Çöpten pet şişe topluyorlar. O otomatlar var.
Ya bilmiyorum. Bir kanal var. Röportaj yapıyor.
25 sent veriyorlar. O otomata veriyorlar pet şişeyi.
Sokaktan al haberi yazıyor mikrofonun üstünde.
25 sent veriyor, depozit veriyor.
Şimdi bana soru soruyor. Ben de bir konuşma
He.
Emekliler onları topluyor sokakta.
yapayım da haberlere falan çıkayım.
Ha, doğrudur. Gitmedim.
Market raflarını görsen bomboş.
Gittim desem yalan söylerim.
Bir şey almak istesen
Gitmedim.
He?
alamazsın. Yani
Yo, ben konuşacağım şimdi ya.
Biz yine çok
Paris yani yaşanacak yer değil yani.
Biraz sohbet edeceğim.
hayır hayır. Biz yine çok
Tamam.
Onların yanında yani öncü bir ülkeyiz yani.
onların yanında yanımızdaki ülkelere bakan da Suriye, Irak, Filistin, diğer ülkelere bakan da bir de
Biz onlardan öndeyiz.
biz şu var ki çok çok önemli. Bak çok önemli bir konu şu. Mustafa Kemal Atatürk demiş ki istikbal göklerdedir.
Dinleyelim amcayı ya.
Evet.
Biz göklerimizi muhafaza ediyoruz. Bak göklere muhafaza demeyen ülkeler ne hallerde. Bir uçak düşüremiyorlar, bir füze düşüremediler. Bir uçak kaldıramadılar. Yok. Ama biz o durumda değiliz. Biz evvel Allah'ın izniyle langırt indiririz aşağı.
Şu anda bizim mesela diyelim ki bir Kaan uçağımızı Amerika vurup indirebilir mi? İndiremez.
Bize zor.
Çünkü daha motorları almadık, çıkamadık yukarıya ki indirsinler.
Zor. Evet, inşallah inşallah onlar da olacak.
İnşallah motorumuzu alacağız Amerika'dan.
Hepsi olacak. İnşallah, inşallah.
Koyacağız, uçacağız. Ondan sonra bakacağız indirebiliyorlar mı, indirmiyorlar mı bakacağız.
Evet.
Sonrasına bakacağız inşallah.
Bu halimize şükürler olsun.
Senin gündeminde neler var abi?
Benim gündemimde çalışıyoruz.
Deminden beri abiyi bekliyordum <laughs> konuşmak için.
Yok, problem değil. Çalışıyoruz. İşten geliyorum. Eve çıkacağım.
Bir şey soracaksanız merak edilen yani kendi bilgi donanımım kadar
Senin gündemini soruyoruz abi. Mesela örnek veriyorum işte benim gündemimde düğün yapacağım ben. Düğünüm var, para biriktiriyorum diyebilirsin. Veya farklı bir konu.
benim için mi?
Ha yani evet. Senin gündeminde ne var yani?
Vallahi öyle bir şey, ben öyle bir şey düşünmüyorum. Şu anda bir evlilik gibi düşüncem yok.
Evli misin?
Hayır, bekarım.
Bekarsın.
Aynen. Durumum da iyi.
Çalışıyorsun.
Aynen.
Ne iş yapıyorsun?
Çalışıyorum. Makinem, iş makinem var. Çalıştırıyorum.
Kepçe mi?
Evet. Aynen.
Ekskavatör mü?
Aynen. Çalıştırıyorum, uğraşıyorum. Sıkıntı yok.
Güzel. Kaç para o makineler şu an? Piyasa değeri?
5 milyon civarında.
5 milyon.
Aynen.
Yaş kaç abi?
Yaş 30.
30 yaşında, 30 yaşında sen nasıl para buldun da ekskavatör aldın abi?
14-15 yaşından beri çalışıyoruz abi yani. <laughs> Çalışıyoruz. 14-15 aynen ekskavatör 15 yaşından beri çalışıyoruz sanayide, fırında, orada burada.
Şu anki parayla 5 milyon olan bir ekskavatörü 30 yaşında nasıl aldın abi sen?
5,5 milyon. Kendim hem operatörüm 17 yaşından beri hem de 14 yaşından beri sanayide çalışıyoruz.
Aha. Evet.
Ayrıyeten açıktan da okulu okudum. Liseyi bitirdim. Kendim aldım. Şu anda çalıştırıyorum. Durumum da çok iyi. Yani birçok kişiye göre iyidir. İş adamına göre. Bir tane makinem yok. 2-3 tane var.
2-3 tane makinem var.
Evet. Durumum da çok iyi.
Tanesi bunların 5,5 değil mi?
Evlenmeyi de düşünmüyorum. Bugün aynen evlenmeyi de düşünmüyorum. Burada duruma bekleme sebebim de şu. Bugüne kadar herkes AKP'ye oy verdi ya. Biz çektik sıkıntısını. 2 yıl önce şöyle bir karar aldım abi. Ben de bundan sonra vereceğim.
Neden abi?
Hep herkes sıkıntısını çeksin abi. Biz bugüne kadar çektik. Bundan sonra herkes şey olsun yani, mağdur olsun.
Abi şimdi ben bir tweet atarken 40 takla atıyorum, düşünüyorum. Kelimesini kırpıyorum. Araya virgül koyuyorum.
Ben 2 dönem oy vermedim. Bu dönem vereceğim yani.
Biz artık alaylı olduk.
Seçimi bekliyorum.
Biz artık ezberledik.
<laughs> Evet. Seçimi bekliyorum.
Biraz da onların cambazlıklarını görelim diyorsun.
Yok öyle değil.
Yani biz nasıl kıvıracağımızı, ne yapacağımızı biliyoruz artık.
Seçimi bekliyorum. Abi bak şöyle söyleyeyim. Şimdi ben bunu söylerken belki siz ön yargılı düşünerek yani
Hayır, niye önyargılı düşünüyorsun? Estağfurullah.
muhalefet olarak mı söyledi diye düşündünüz belki.
Yok hiç alakası.
Şöyle yani hayatın şartları zaten böyle abi. Hayat sistem bu şekilde yürüyor. Yani kendini öğüten değirmen gibi. Yani iyi tarafları da var, kötü tarafları da var. Sıkıntılar da yaşıyor insanlar, iyi şeyler de yaşıyor ama şöyle bir şey. Ben vermedim 2 dönem oy AK Parti'ye ama bu dönem vereceğim. Hep beraber zaten geriye dönüş yok artık bu saatten sonra. Ben kendi analizim. Geriye dönüş yok. Dünya artık bambaşka bir yöne doğru evriliyor. Bu süreçte bütün ulus devletler rolünü almış. Biz de dışarıdan bir vatandaş olarak sokaktan baktığımız zaman bizimkiler de bu süreçte rol almışlar. Belli zaten. Zaten Sayın Devlet Bahçeli'nin dediği gibi artık hiçbir şey eski gibi olmayacak. Zaten olmayacak. Biz de artık bu saatten sonra tam anlamıyla hepimiz aynı gemideyiz. Ya yanarız ya atarız ya batarız yani.
Sen diyorsun ki benim için bir sıkıntı yok.
Hiçbir sıkıntı yok.
Ben yarın gemiye yükler, Mısır'da olsa Mısır'a giderim.
Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Bak ama şöyle söyleyeyim. Bak şöyle de söyleyeyim.
Başka ülkede olsa başka ülkeye gider, ekskavatörümü kullanırım.
Abi şunu da söyleyeyim. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı zerre kadar sevmiyorum. Ama beğeniyorum.
Bunu açık beğeniyorum abi.
Neyini beğeniyorsun abi?
Adam yürütüyor ya.
Neyini beğeniyorsun?
Yürütüyor abi her açıdan.
Neyi yürütüyor?
Abi şöyle düşün. Yani bizim ülkemizde bak bizim ülkemizde abi şöyle düşün.
Yürütüyor deyince gülesim geldi.
Tek bir ırktan, dinden, inançtan, renkten, tipten insan yok. Birçok etnik kültürden, mezhepten, dinden, ırktan insanlar var.
Doğru.
Bu kadar insana yani bu millete hitap etmek, yürütmek, dengeleri sağlamak, bir şekilde götürmek kolay değil.
İşte dengeleri sağlayabiliyor mu sence?
Bugün baktığımız zaman bence sağlıyor abi.
Sağlıyor mu?
Evet sağlıyor. Şimdi şöyle denge demek şu demek değil abi. Mesela şunu düşünelim. Adalet diye bir anlayış var, kavram var diyelim ki. Herkes tam anlamıyla abi bu çağda adaletli olamaz. Herkes tam anlamıyla bu çağda dürüst olamaz. Herkes tam anlamıyla bu çağda doğru olamaz. Zaten herkes tek bir profil olduğu zaman hayatın hiçbir heyecanı, aksiyonu, adrenalini kalmıyor. Bu da başka bir bakış açısı olarak insanlar bakarsa bunu da görebilir yani. Tutup da Recep Tayyip Erdoğan abi hangi birimize yetişsin? Kimi düzeltsin? Hangi kuruma yetişsin? Hangi insana, hangi cemaate, hangi kültüre, hangi inanca, hangi ırka?
Ama böyle olmasını kendi istedi biliyorsun değil mi?
Şöyle diyorum abi ben, yani bunlar zaten olacak, var yani. Atıyorum 300 yıldır var veya 500 yıldır, 700 yıldır. Bundan sonra da uzun bir zamanda insanlık böyle gidecek. Başka bir eğitim sistemi, daha yeni bir gelişim açısından daha yeni keşifler olur. İnsanlar o kanallara yani o şeye girer. Farklı bir toplum ortaya çıkabilir belki ama bugünkü süreçte bir ayda veya 3 ayda veya 3 yılda toplumu 50 yılda da bir anda değiştiremez yani, mümkün değil. Bu şartlarda bu şekilde iyi götürüyor yani, yapıyor bir şekilde ilerletiyor. Ha şikayetçi miyim? Şikayetçi olduğum tarafları var. Zerre kadar da sevmiyorum ama beğeniyorum abi. Açık söyleyeyim yani.
Bundan sonra ben destekleyeceğim diyor.
Eve gideceğim, bekliyor arkadaşlar. Aynen. Beğeniyorum. Sevmiyorum, beğeniyorum abi. Şunu da söyleyeyim abi, insanlarımız çok önyargılı yaklaşıyor bazı şeylere. Hani sosyal medyadaki troll haberlere, işte tweetlere falan, işte kendi sözde uzman, haberci, gazeteci diye işte paylaşım yapan insanların şeyine çok kapılıyor. Böyle çok aşırı tepki gösteriyor, direnç gösteriyor. Bence bunu yapmamalar lazım. Şunu söyleyeyim abi, Sayın Devlet Bahçeli ile Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan bu ülkeye zarar gelmez abi. Ben öyle düşünüyorum, öyle inanıyorum. İkisini de sevmiyorum ama beğeniyorum. Çünkü niye diyeceksiniz? Ya şöyle bir örnek vereyim abi. Buna değinmek istiyorum özel olarak. Biri çıkıyor diyor ki yok Ermeni'nin soyudur. Biri çıkıyor diyor ki yok Yahudilerin oğludur. Biri çıkıyor diyor ki abi yani dürüst olmamız gerekirse bu ülkede ya benim soyumu araştırsam belki Nemrut'a çıkar abi. Belki Firavun'a çıkar. Yani soy üzerinden, kafatasçılık üzerinden insan değerlendireceksek belki benim soyumu araştırsam bugün Ebu Cehil'e çıkar yani. Seninkini araştırsan belki İbrahim Peygamber'e çıkar. Bilemeyiz yani insanların nereden geldiğini, nasıl olduğunu. Yani böyle küçük şeylerden insanları çekiştirmek, eleştirmek, tartışmak bence doğru değil yani. Biraz daha objektif olmak, biraz daha evrensel bakmak, biraz daha böyle çağdaş olmak lazım yani.
Yani bence güzel götürüyor. Ben gideceğim artık abi. Vaktim gerçekten yok. Çok teşekkür ediyorum mikrofonu uzattığınız için.
Peki.
Vaktimizi aldık birbirimizin.
Peki estağfurullah.
Hakkınızı helal edin.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yani söyleyeceklerim bu kadar. Üstüne konuşmak isteyen varsa gelsin.
Bundan sonra da ben destekleyeceğim diyorsun. Bu saatten sonra da destekleyeceğim, oy vereceğim diyorsun.
Abi ben destekliyorum. Bak ben iki dönem oy vermedim. Araştırın. Elazığlıyım ben. Elazığ'ın Palu ilçesinde oturuyorum. Oyu da orada kullanıyorum. Kendim Sinan Oğan'a oy verdim. O da zaten AKP'ye katıldı. Hatta benim babam koyu AKP'cidir. Hatta babamla bile tartıştık yani oy verme esnasında. Ama bu seçimde vereceğim. Neden? Çünkü dünya geneli olarak baktığım zaman abi geriye dönüş yok artık.
Babam vazgeçti AK Parti'den.
Yok, babam devam ediyor abi.
Devam ediyor.
Aynen. Biraz hani onun da şikayetçi olduğu taraflar var da devam ediyor yani.
Şikayetçi olduğu konularda diyeceksin ki o zaman vatan hainliği yapma diyeceksin.
Ya abi şimdi 50 yaşından sonra 50 yaşından sonra bir insan değişmez.
Bu saatten sonra diyeceksin değişemezsin.
Abi 50 yaşından sonra bir insan değişmez.
Tabii. Aynen öyle.
Yani okumuş, yani genel kültürü biraz daha böyle nasıl söyleyeyim, pratik zeka, sayısal zeka üzerinde olan bir insan olsa, babam şöyle korucu maaşından mesela şikayetçi, kendisi emekli koruculuktan, emekli maaşından estağfurullah, koruculuktan emekli maaşından şikayetçi.
Neden şikayet ediyor? Baba en çok neden şikayet ediyor? Ha. Anladım. Emekli maaşı.
Kiraların artışıdır. Ondan sonra
<laughs> Eğer derse emekli maaşı söyleme. Abi, baba sen FETÖ'cü müsün de ya?
fiyatlar da uçmuş zaten.
Sen de terörist misin de ya?
Ya onunla
Şikayet yok, şikayet yok diyeceksin. FETÖ'cü müsün sen diyeceksin hemen.
ya abi değiştiremezsin yani.
Tamam mı? Bundan sonra öyle.
Şimdi 55 yaşındaki bir insan, şimdi biz bugün bir ordu kalksak gitsek 50-60 yaşındaki insanlar değiştiremeyiz. Biraz bazı şeylere biraz daha esnek zekayla bakmak lazım. Biraz daha böyle nasıl söyleyeyim, farklı bakış açılarıyla yaklaşmak lazım.
Eyvallah.
Böyle çok dar kanaldan bir insanı eleştirmek doğru değil yani.